Evet, bir video bir kavrama hoş geldiniz. Bugünkü kavramımız delta nedir? Delta diyor bize. Kelimeye bakın. Denizin kenarındaki D harfine benzeyen çıkıntıymış bunun ismi. Yani birisi bize delta dediği zaman bakın kelimede zaten deniz var. Denizin kenarındaki D harfine benzeyen çıkıntı diyeceğiz. Evet, hemen delta resmimiz gelsin. Benzemiyor mu D harfine gerçekten? Benziyor hocam. Peki delta nedir? Nasıl oluşur? Delta akarsuyun taşıdığı toprakların, materyallerin denize birikmesiyle oluşuyor. Gelsin videosu. Evet bakın akarsu taşıdığı toprakları deniz kenarında ne yapıyor? Biriktirmeye başlıyor. Bu birikim belli bir süre sonra su yüzeyine çıkıyor ve delta oluşmuş oluyor. Peki hocam her akarsunun denize döküldüğü yerde delta olur mu? Hayır tabii ki de. Delta oluşabilmesi için bazı kurallar gerekiyor. Nedir bu kurallar? 1. Deniz çok fazla derin olmayacak. Tabii bu maddeleri ezberlemeyeceksin. Ne yapacaksın? Sen delta kavramını kodladın. Delta dediğinde aklına bu geldi, denizin kenarındaki o birikme. Bundan sonrasını yorumlayacaksın. Birinci madde. Denizin derin olmaması gerekiyor diyor bize. Bak şimdi mantıken düşün. Burası derin olursa o topraklar gelip birikebilir mi? Nasıl birikecekler? O yüzden denizin sığ olması gerekiyor. Sığ demek fazla derin olmayacak. Yani derin olmazsa gelen toprak rahatlıkla birikir ve hemen hızlı bir şekilde delta oluşumumuz olmuş olur. Yani bir, denizimizin derin olmaması gerekiyor. İkincisi, akarsu bol miktarda alüvyal taşıyacak. Yani şunu demek istiyor, akarsu bol miktarda toprak taşıyacak. Yorumla, toprak taşımayan bir akarsu denizin kenarına nasıl toprak biriktirecek? O yüzden bol malzemesi olacak. Bol malzemesi olup bütün toprakları getirip denizin kenarında biriktirecek. İşte bizim ülkemiz burada avantajlı. Neden? Çünkü ülkemiz dağlık, engebeli ve yarı kurak bir iklime sahip. Birçok arazi çıplak erozyona maruz kalıyor. Topraklar toplanıp yağmurlarla, rüzgarlarla vesaire akarsuya akıyor. Akarsu da bunları getirip deltaya taşıyor. Ha tabii ki delta oluşturmak için avantajlı ama bu saydığım erozyon aslında çok kötü bir şey ülkemiz için. Yani akarsu bol miktarda toprak taşıması lazım deltanın olması için. 3. Kıyıda güçlü akıntılar olmayacak. Düşünün şimdi sen toprak getirip biriktiriyorsun ama kıyıda devasa bir akıntı var. Alıp hepsini götürüyor. Yani delta oluşamıyor. Yani delta oluşturabilmem için kıyıda fazla akıntı olmayacakmış. Bir de kıyıda gelgitin olmaması gerekiyor. Gelgit nedir? Ayın çekim gücüyle beraber denizin metrelerce ilerilere gidip daha sonradan tekrar geri gelmesi. Böyle bir durumda düşünün, deniz geliyor, bütün materyalleri alıp götürüyor. Yani bir yerde gelgit varsa delta oluşumunu engeller çünkü bütün hepsini alır götürür. Gelgitin ne olduğuyla alakalı ayrı bir kavram açıklaması yapacağım zaten.
Şunu da unutmayalım. Delta ovaları çok verimlidir. Ülke ekonomisine can verir. Neden çok verimlidir? Çünkü en verimli topraklar geliyor deltaya birikiyor. Bakın arkadaşlar, bir toprağın en verimli kısmı en üst kısmıdır. Çünkü organik madde buradadır, humus buradadır. İyice toprak parçalanıp minerallerine ayrılmıştır. Yani en verimli kısım buradadır. Peki akarsuya ne gidiyor? Evet, akarsuya yağmurlar yağdığında arazideki bütün bu verimli toprak akarsuya akıyor. Akarsuya akıp buradan da deltaya gidiyor. İşte delta bütün arazideki verimi topladığı için bol malzeme doludur. Bol malzeme olduğu için çok verimlidir arkadaşlar. Bu yüzden delta ovaları tarım için çok çok önem arz eder. Evet, bugün delta kavramını öğrendik. Unutmuyorsun, hemen not alıyorsun. Bir sonraki kavram dersimizde görüşmek üzere.